Ben Doktor Hasan Doğan, nöroloji uzmanıyım. Samsun Üniversitesi bünyesinde, Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Ee, Alzheimer'dan önce e, demans aslında e, toplumda bunama olarak bilinen hastalıkların tıbbi adı demans. E, Alzheimer altmış beş yaş üstü demansların en sık nedenlerinden birisi. Alzheimer hastalığı dışarısı, dışında başka demans şekillerimiz de var. Özel demans hastalıklarımız var. Bazı sistemik hastalıklar, bazı enfeksiyonlar, bazı vitamin eksiklikleri, tiroid hastalık bozuklukları, bunların hepsi aslında demansa neden olabiliyor. Alzheimer bunlardan sadece birisi. En sık gördüğümüz demans şekli Alzheimer. Alzheimer hastalığı aslında yeni bilgilerin öğrenilmesinde güçlükle başlayan bir hastalık. O yüzden aynı soruları sık sık sorma, yeni bilgileri öğrenememe, eski şeyleri çok iyi hatırlarken yeni şeyleri hatırlamada güçlük, yer yön bulma güçlüğü, hesap yapmada zorluk, aritmetik bozukluklar. Bunlar Alzheimer hastalığının ilk belirtileri olabiliyor. Alzheimer hastalığında aslında belirtiler başlamadan yirmi otuz yıl önce beyinde bazı yapısal değişiklikler başlıyor. Ee, önemli olan aslında buralarda tanı koyabilmek. Ee, bütün tedavi hedefleri araştırmalarda bu konu üzerine gidiyor. Çünkü Alzheimer hastalığı ilerledikten sonra tedavide yeteri kadar e, faydalı olamıyoruz hastalara maalesef. Ee, önemli olan erken teşhisi sağlayabilmemiz. Ee, bu konuda tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çalışmalar devam ediyor. Şimdi Alzheimer hastalığı için risk faktörleri var tabii ki. Ee, kalp hastalıkları, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, e, bunlar nörovasküler ünite dediğimiz aslında bir yapı var. Yeni e, popüler olan, gündemde olan bir yapı. E, bu yapıyı bozuyor. Alzheimer hastalığı için bunlar aslında bir risk faktörü. E, yine e, eski depresyon öyküsü, e, sosyal izolasyon, yalnız yaşamak, sosyal aktivitelerden uzak durmak. Bunlar Alzheimer, bu hastalarda Alzheimer biraz daha sık gözüküyor. E, tam tersi e, düzenli egzersiz, işte sosyal olarak aktif olmak, yeni hobiler edinmek. Bunlar Alzheimer ihtimalini biraz daha azaltan e, durumlar. Şimdi Alzheimer hastalığının teşhisi öncelikle şüpheyle başlar. E, hastalar bize geldiklerinde e, uygun bir öyküden sonra detaylı bir nörolojik muayene yapıyoruz. Nörolojik muayene sonrasında da bilişsel testler dediğimiz testlerimiz var. E, onları yapıyoruz. Hastalarda bazı laboratuvar tetkikleri e, ve bazı görüntüleme yöntemleri kullanıyoruz. Bunlardan sonra Teşhisimizi koyduğumuz hastaya uygun tedaviyi başlamayı planlıyoruz. Ee, uzun yıllar Alzheimer hastalığında hastalığı tamamen düzeltip geri döndürebilecek bir tedavimiz yoktu aslında. Ee, bizim uzun yıllardır kullandığımız tedaviler e, semptomatik tedavi dediğimiz e, hastalığın ilerleyici sürecinde hastanın bulgularını azaltmaya, günlük yaşam aktivitelerine daha sık katılmasını sağlamaya yönelik tedavilerdi. Son dönemde Alzheimer fizyopatolojisine etkili olabilecek tedaviler e, gündemde. E, F D A'den geçici onay almış bir ilacımız da var. Ülkemize daha henüz e, ödeme kapsamında girmemesine rağmen e, bunlar gelecek için umut vaat edici tedaviler. E, Alzheimer hastalığının genetik altyapısı tabii ki var. Aile öyküsü olan hastalarda Alzheimer hastalığı daha sık gözüküyor. Bazı mutasyonlar da var aslında, presenilin gen mutasyonu gibi. E, bu hastalarda Alzheimer aslında daha erken başlangıçta oluyor. altmış beş yaşından daha önce başlanmasını bekliyoruz. E, ama Alzheimer hastalığı tamamen genetik mi? Tamamen genetik diyemeyiz. Genetik yatkınlık önemli bir risk faktörü. Alzheimer hastalığı aslında e, sosyal izolasyon olan, depresyon öyküsü olan hastalarda daha sık gözüküyor. Yaş arttıkça Alzheimer hastalığının sıklığı artıyor. seksen yaşın üzerinde Alzheimer ihtimalinin her iki hastada bir e, kişide olacak şekilde arttığını söyleyen yayınlar da mevcut aslında. Ee, ve beslenme burada önemli. Akdeniz tipi beslenmenin e, hayvansal gıdalardan uzak, kolesterolden uzak, zeytinyağlıdan, kuru yemişlerden, meyve ve sebzeden e, zengin beslenmenin Alzheimer riskini azaltacağına dair e, bilgilerimiz mevcut. E, C ve E vitaminine dair yine böyle e, bilgilerimiz mevcut. Ancak burada söylemek istediğimiz aslında C ve E vitamininin dışarıdan medikal olarak alınması değil, e, beslenmede C vitamininden, E vitamininden zengin, sebze meyveden zengin beslenmenin Alzheimer riskini azaltabileceğini düşünüyoruz. Alzheimer aslında tüm dünyada e, engelliliğin ve e, ölümün önemli sebeplerinden birisi. Biz bir hastaya Alzheimer teşhisi koyduğumuzda e, hasta, hasta yakını ve bizler böyle uzun, acılı, bazen beraber güldüğümüz, bazen beraber ağladığımız bir yola başlıyoruz. Erken teşhisi Alzheimer hastalığının çok önemli. O yüzden aynı soruları tekrar tekrar soran, yeni bilgileri öğrenmekte zorlanan, yön kaybı yapan, işte yemek yapmakta zorlanan kişilerin aslında çok vakit kaybetmeden başvurmasını istiyoruz. Alzheimer'da erken teşhis ettiğimizde sürece daha fazla müdahil olabiliyoruz. Tedavilerimiz daha etkin olabiliyor. yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Günü. Biz aslında her yıl yirmi bir Eylül'de Alzheimer hastalığının erken teşhisi için, dikkat çekmek için bu tarz etkinlikler yapıyoruz. Halkımıza faydalı olmasını diliyoruz. Ben Hasan Doğan, nöroloji uzmanıyım. Samsun Üniversitesi bünyesinde Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Alzheimer önemli bir hastalıktır. Erken teşhis hayat kurtarır. Sağlıklı günler dilerim.